Selamlar, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine harika bir paketle karşınızdayım. Bir doku paketiyle karşınızdayım. Öncelikle size doku paketinin ne olduğunu açıklayayım kısaca. Dostlar, biliyorsunuz ki benim kendime ait bir doku paketim var. Kendi kullandığım, bütün videolarımda kullandığım. Fakat pek survival dostu olduğunu söyleyemeyebilirim. Çünkü içerisinde survival'da olmaması gereken birkaç özellik var. Oyunu çok kolay hale getiren, bazıları da zorlaştırıyor. Bu paketi insanlar da kullanıyor. Normalde ben umursamam hani kimin ne yorum yaptığını. Sonuçta ben o paketi kimseye yapmıyorum. Kendim için yapıyorum. Ama izleyicilerim için de sade bir doku paketi yapmak istedim. Survival'da kullanabileceğiniz survival dostu sade bir paket. Ve yaptım da, içerisinde çok da bir şey yok. Tamamen survival dostu. Şöyle hemen hayatta kalmaya geçerek size göstereyim. Öncelikle butonlar gizli yine. Benim kendi doku paketimde de olduğu gibi. Fakat bunu kendiniz açabiliyorsunuz. Buna bir ayar koydum. Hemen ana ekrandan bir göstereyim onu. Ayarlardan global kaynaklara geliyorum ve burada paketim aktif gördüğünüz üzere. Buradan ayarlar simgesine basıyorum. Burada istediğiniz gibi bunu özelleştirebilirsiniz. Bakın gizli butonlar kapalı. Eğer bunu buraya getirirseniz normal oyunun butonlarıyla oynarsınız. Yani kapatmış olursunuz. Benim paketimdeki özelliği. Burada ekrandaki bütün butonları gizleyen bir ayar var. Üstteki iki tuşta, üç tuşta dahil hepsini gizliyor. Bu yalnızca hareket butonlarını gizliyor. Bu koyu modu. Bu da yine hareket modlarını gizleyen normal renk mod. Ben bunu kullanıyorum. Hareket butonları gözükmüyor. Dediğim gibi siz buradan bu ayara getirerek kapatabilirsiniz. Çarpıya basacaksınız İstediğiniz ayarı getirdikten sonra. Daha sonra buradaki onay şeyine basıp yenile diyeceksiniz. Ve oyunu yeniden başlatacaksınız. Daha sonra aktive olacaktır. Şimdi bir diğer özelliğimize geçelim. O da toplu craft. Böyle crafting table'a normalde gelmişti zaten. 1.18'le mi gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Böyle basılı tutarak hızlı bir şekilde craft edebiliyorsunuz. Ama yeterince hızlı değil. Bir de benim doku paketime eklediğime bakın. Bir tıkla hepsini çevirebiliyoruz. Tekrar eski haline de şöyle getireyim. Sadece bir saniye falan bekletiyor bir stack eşyada. O da olsun artık o kadar. Dostlar, bu ortadaki ok. Normalde bu crafting table'da da zaten var. Hani ayrı bir buton falan eklemiyor. Oraya tıklayarak yapıyorum. Gayet işlevsel bir şey. Ben bunu doku paketimde uzun zamandır kullanıyorum. Şöyle bir meşale yapalım. Gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde steklerce eşya yapabildim. Çok güzel bir şey. Bu sadece crafting table'da yok bu arada. Taş kesicide, Başka ne var? Öyle craft yapılabilen. İşte craft yapılabilen her şeyde vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir tek köylüde yok. Onun da sebebi yetiştiremedim. Aslında yetiştirebildim. Vardı fakat biraz sıkıntılıydı. Onun kodunu maalesef yetiştiremedim, kodlamasını. Onu da ileride yapar, günceller. Discord'dan falan duyururum artık. Discord'da da gelin onun için. Köylü de o yüzden şimdilik toplalım. Toplu takas yok. Ama ileride ekleyebilirim. Sohbet ekranına kısa yollar ekledim. Mesela böyle bir şey yazalım. Şimdi ben bu yazdığımın aynısını tekrar yazmak için sadece bu tuşa basabilirim. Hatta şöyle yapalım bakın. 1 yazalım, tamam mı? 2 yazalım. 3 yazalım. Bakın şimdi en son yazdığıma basmak için en üstteki butona. Ondan bir önceki ise yine bir kere daha bakın 2, 1. Mesela 2'ye mi geçmek istiyorum? Buradan alttakinden. Gayet güzel. Şu tab tuşları ne işe yarıyor? Bir de ona bakalım. Mesela şöyle bir give yapalım, tamam mı? Mesela buraya at sa yazalım. Bakın şimdi burada bir sürü listede eşyalar var değil mi? Akasya bottu, akasya butondu. Ben bu taba bastığım anda buraya otomatik dolduruyor sırayla. Bakın. Mesela şu an terakotaya. Şimdi candle oldu. Bundan bir öncekine geçmek için tekrar bu en alttakini kullanıyorum. Zaten oklarla belirli. Çok güzel bir özellik. Bu da kesinlikle oyunun akışını bozmayacak ama işinizi çok daha rahat, çok daha güzel bir hale getirecek bir özellik. Şimdi diğer özelliğimiz ise gizli imleç. Eğer oyunu şöyle benim gibi ortadaki artı imleciyle oynuyorsanız bu sizin işinize yaramaz ama eğer bununla oynamıyorsanız, normal Pocket'ın ayarıyla oynuyorsanız, şuradan mı değiştiriliyordu? Kumanda kontrollerini kapatalım. Bakın normalde şu anda ekranda artı yok. Yuvarlak bir simge var biliyorsunuz. Bu özellik ise onu görünmez yapıyor. Gayet güzel, ekranı daha temiz hale getiriyor. Böyle bununla istediğiniz yere yine dokunabiliyorsunuz. Diğer özelliğimiz ise Wither etkisindeyken daha görünür kalpler. Hemen şuradan kendimize bir Wither efekti verelim. Wither zehri verelim. Gördüğünüz gibi kalpler daha görünür bir şekilde. Normalde orijinali bunun o kadar görünmüyor ki. Hani ölecek misiniz onu bile anlayamıyorsunuz. O kadar görünmüyor yani. Simsiyah bir şey oluyor böyle. Boş kalple dolu kalbi ayıramıyorsunuz. Bu özellik ise bunu belirgin yapıyor. Gayet güzel bir özellik bence. Diğer şeyimiz ise, özelliğimiz ise gizli iksir partikülleri. Hemen şuradan yine bir wither etkisi vereyim. Bakın ekranın hiçbir yerinde baloncuk yok. Bunun en güzel yanlarından birisi, eğer evinizin yakınında bir fener falan kuruluysa onun etkisiyle ekranınızda sürekli o partiküllerden, baloncuklardan var.
Sürekli de onlarla oynamak ne bileyim can sıkıcı. Özellikle iksir içtiğinizde, altın elma yediğinizde, fener etkisinde o baloncuklardan kurtulmak için ben bunu ekledim. Bu da yine oyunun akışını bozmayan gayet güzel bir özellik. Şimdi diğer şeyimize bakalım. Varyasyonlu huni ve gözlemciler. Bakın dostlar, burada Redstone'la ilgilenenler için harika bir özellik var. Bakın okların hunilerin hangi yöne baktığı okla gösteriliyor. Mesela bakın bu huni sağa bakıyor alttan anlaşılacağı üzere. Ve bunda sağa doğru bir ok var. Sola bakan da sola doğru, arkasında yok. Aşağı bakanın ise dört tarafında içe doğru ok var. Ayrıca mesela buna enerji verdim ya. Bakın bunlar yanıyor. Böylece o huninin enerji alıp almadığını öğrenebilirsiniz. Farm yapanlar, sistem yapanlar bilirler ki böyle mesela 100 tane huni var. Böyle diziyorsunuz. Bir tanesi yanlışsa onların hepsini geri kırmanız gerekir. Hangisinin yanlış olduğunu bilmek için, ama bununla öyle bir sıkıntı yok. Üstünden direkt bakabilirsiniz. Aynı şey gözlemciler için de geçerli. Bakın sinyal alıp almadığı da buradan belli oluyor. Yanıp sönmesinin sebebi bu arada sürekli birbirinden sinyal alıyor bunlar. Huni'nin dört bir tarafında da sağında, solunda, önünde, arkasında ve üzerinde 5 bir tarafındaymış şeyler var. Bakın görüyorsunuz, bir sinyal aldığı anda yanıyor her tarafında. Gayet güzel bir özellik. Şimdi diğer özelliğimize bakalım. İksir rehberi. Evet. İksir yapmayı bilmeyenler için gerçekten bu da harika bir özellik. Böyle ekranda iksir standının içerisinde hangi iksirin nasıl yapılacağını gösteren bir tarif şeması var. Mesela Nether Wart'ı koydunuz ve Blaze tozunu koydunuz. Bu size ne veriyor? Kuvvet iksir efekti veriyor. Ve önceden normalde bunların üzerine tıklanmıyordu. İsimler yazmıyordu. Artık yazıyor. Yeni bir güncellemeyle bunu da getirmiş yapımcı. Sadece şu an dokunduklarımın Türkçe çevirileri sıkıntılıydı. Onları da ben hemen kısa bir kodla düzelttim. İşte Nether Wart yazmıyordu. İksir efekti. Bunların isimleri yazmıyordu. Ben yaptım. Nether Wart'ı koydunuz. Şekeri de koydunuz. Bu size ne veriyormuş? Sürat efekti. Bir de buna ışık taşı koydunuz. Ne veriyormuş? Sürat iksirini seviye 2 yapıyormuş. Yani hız 2 iksiri. Gerçekten bu da harika bir özellik. Diğer özelliğimiz şeffaf balkabağı. Normalde balkabağını niye takarız? Enderman'lerin gözüne baktığımızda bize saldırmazlar kafamızda balkabağı varsa. Ama balkabağı da bizim görüş açımızı o kadar kısıtlar ki orijinal halini ben şu anda ekrana koyarım. Ama bu pakette görüş açısı hiçbir şekilde kısıtlanmıyor. Çünkü tamamen sildim.
Diğer özelliğimiz nasıl oynanır butonunu gizleyen bir özellik. Şu üstteki sandığın çarpının yanında soru işareti şeklinde nasıl oynanır butonu var. Ve şu çarpıya basmak yerine sürekli ona dokunuyordum ben. Ve bu da gerçekten çok gıcık bir özellik. Sürekli oraya giriyordum falan. Ama bu paket sayesinde, bu özellik sayesinde artık o sorun da tamamen ortadan kalkmış bulunuyor. Şimdi diğer özelliklerimiz ise ateşin boyu kısa. Bakın küçücük böyle. Niye böyle? Şimdi göstereyim ben size. Yandım ve görüyorsunuz envanterimin orada küçücük bir alan yanıyor. Oha, öldük. Canımız azmış. Böyle işte ateşin boyu kısa, hem de yandığımızda tüm ekran kaplanıyordu. Yine görme açısı çok daralıyordu. O yüzden ateşin boyu da kısa bu pakette. Ayrıca sadece ateşin boyu değil, şu uzun otların boyunu da kısalttım. Çünkü bunlar çok çirkin ya. Böyle özellikle plains biyomlarında, yani düz biyomlarda bunların içine creeper saklanıyor. Asla göremiyorsunuz. Şunlar sadece çam ormanında oluyordu sanırım ama bu iki uzun otun da boyları kısaltıldı. Gayet güzel. Kısalarda hiçbir değişiklik yok ama. Bir diğer özellik ise içi görünür iskele. Normalde bu iskelenin içi dokulu, yani içinde böyle ipliğimsi bir şeyler var. Ama artık ben bunun içine boşalttım. Çünkü bu şekilde daha temiz bir görüş açımız oluyor. O yüzden ben bu iskelelerinde içinin boş olduğu halini tercih ettim. Ve son özelliğimiz ise kısa kalkan, alt kalkan, artık ne derseniz. Normalde kalkanı taktığınızda ekranın yarısını kaplar. Yine ben onun da orijinal halini şu anda ekran görüntüsü olarak koyarım. Bakın dostlar, kalkan hiçbir şekilde gözükmüyor. Gözüküyor ama çok küçük. O da olsun artık, kalkan olduğunu belirtiyor. Eğildiğimizde ise yine o normali kadar dolu değil tabi ekran ama yine biraz şey yapıyor. Aslında bunu da küçültebilirdim ama o zaman da kalkanın envanterde duruşu çok kötü oluyor gerçekten. Envanterde kötü duruyor böyle. Yarım kalkan gibi duruyor. Kalkanın alt kısmını kesmek zorunda kalıyorum. Bence gayet bu yeterli. Elinizde böyle kalkanı tutmuyorken kalkan görünmüyor. Gayet güzel. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım hem videoyu hem de doku paketini beğenmişsinizdir. Doku paketini açıklama kısmına bıraktığım linkten internet siteme giderek indirebilirsiniz. Gerçekten survival dostu olduğunu düşünüyorum bu paketin. Eğer eklememi istediğiniz şeyler varsa da yazın. Belki böyle 5-10 tane daha özellik gelirse yorumlara böyle ekleyebileceğim güzel özellikler, onları da ekleyip versiyon 2'sini çıkarabilirim. Dediğim gibi açıklamadan indirip siz de gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. O halde başka videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.